İsmail Enver Bey 20. asır içerisinde yer tutmuş ünlü tarihi simalardan birisidir. Günümüzde kendisi hakkında ya pozitif veya tam tersine negatif söylemlerden başka toplu bir bilgi bulmak çok zordur. Bu sebeple ben Enver Paşa'nın hayatını ele alarak konuya tepeden bakmaya çalıştım. İsmail Enver Bey 1881'de devrin başkenti İstanbul'da doğdu. Annesi Ayşe Hanım, babası ise Ahmet Bey'dir. Enver Bey'in İstanbul'da başlayan eğitim hayatı bir ara babasının tayini sebebiyle Manastır'da geçti. O da o yıllarda bir Osmanlı gencinin parlak gelecek hedefleri arasında olan subaylığı seçmişti. Askeri idadi ve rüştiyeyi Manastır'da tamamladıktan sonra İstanbul'a geri dönerek Harbiye'ye girdi. Harbiye'deki yılları amcası Halil Bey ile birlikte geçti. Hatta Erkan-ı Harp eğitimi sırasında bir ara tutuklanarak Yıldız Sarayı'na sorguya dahi götürüldüler. O yıllarda Jön Türk hareketlerinin tesiri özellikle genç zabit adayları arasında yaygındı. Padişah II. Abdülhamit gizliden gizliye eleştiriliyor, özellikle 93 Harbi hakkındaki hataları öğrenciler arasında tartışılıyordu. Bu konularda öne çıkan Halil ve Enver Beyler bir gece okuldan çıkartılıp Yıldız'a götürüldüler. Padişaha suikast planlayan iki anarşisti evlerinde tutmakla suçlanıyorlardı. Halil Paşa yıllar sonra hatıralarında bu olayı Şehzade Abdülmecid'i suçlamak için bizi kullanmak istediler diye yorumladı. Netice itibariyle bu olaydan kötü bir sonuç çıkmadı ve ikisi de eğitimlerini devam ettiler. 1903'te ikisi de kurmay yüzbaşı olarak mezun oldu. Enver Bey Manastır'a, amcası Halil Bey de Makedonya'ya tayin oldu. Enver Bey Manastır'daki görevi sırasında parlak bir ilerleme kaydetti. Bulgar, Rum ve Arnavut çetelerine karşı önemli başarılar kazandı. 1905'te kıdemli yüzbaşı, 1906'da ise binbaşı rütbesini aldı. Tam bu yıllarda İttihat ve Terakki'nin temelini oluşturacak çeşitli cemiyet faaliyetlerine katılmaya başladı. 1909 yılı Mart ayının başlarında Berlin'e ateşe yapılması ise onun Almanlara yakınlığını başlatacak bir dönüm noktasıydı. İkinci Abdülhamit'in tahttan indirilip 5. Mehmet Reşat devrine başlatan 31 Mart olaylarının ardından yurda dönen Enver Bey kısa süre sonra tekrar Berlin'e gitti. 15 Mayıs 1911 tarihinde Padişah 5. Mehmet Reşat'ın yeğeni Naciye Sultan ile nişanlandı. Fakat evlilikleri 1914 yılında ancak gerçekleştirilebildi.
23 Ocak 1913'te Enver Paşa ve İttihat Terakki önderlerinin düzenlediği Bab-ı Ali baskını ile Kamil Paşa hükümeti devrildi ve yerine Mahmud Şevket Paşa sadrazam oldu. Balkan Savaşları'nda uğranan hezimetlerin hesabı Kamil Paşa ve kabinesine kesilmişti. Bu sebeple hükümetin devrilmesine halktan bir tepki gelmedi. Buna karşılık yeni kurulan kabine 2. Balkan Savaşları'nda iyi bir idareyi benimsediyse de ortaya çok farklı bir durum çıkmadı. 1913 yazının başında ise Sadrazam Mahmud Şevket Paşa, divan yolu üzerinde arabası çapraz ateşe alınmak suretiyle feci bir suikaste kurban gitti. Bu olay üzerine Mahmud Şevket Paşa'nın nüfuzunu fazla genişletip İttihat ve Terakki emirleri ve kararlarına uymadığı için cemiyet tarafından kaleminin kırılıp öldürüldüğü gibi iddialar ortaya atıldı. Bundan sonra İttihat ve Terakki'nin en etkili ismi durumuna gelen Enver Bey hızlıca bir yükseliş gösterdi. 1913 yılı sonlarına doğru albay ve birkaç ay sonra 1914 yılı başlarında da tuğgeneral oldu. Harbiye Nazırlığı makamına gelen Enver Paşa, Mart ayında da Naciye Sultan ile evlenerek hanedana damat oldu. 1914 Ağustos'unda patlayan Birinci Dünya Savaşı başlarında Osmanlı, Almanya ile saldırmazlık antlaşması imzaladıysa da tarafsız durumdaydı. İttihat ve Terakki içerisinde çeşitli görüşler hakimdi. Tarafsızlığın korunmasını isteyenlerden farklı olarak Enver Paşa Almanlar ile yapılacak bir ittifakın başarı getireceğini düşünüyordu. Verilecek büyük karar 10 Ağustos günü kapıya gelmişti. Goeben ve Breslau adlı Alman zırhlıları İngiliz donanmasından kaçıyordu. Enver Paşa inisiyatif alarak zırhlıları boğazın açılması ve gerekirse İngiliz gemilerine ateş emrini verdi. 29 Ekim'de aynı gemilerin Rus limanlarını bombalamasıyla Osmanlı resmen savaşa girdi. Günümüz tarih anlatımında Enver Paşa'nın Osmanlı'yı kendi inisiyatifiyle savaşa soktuğu fikri yanlış anlaşılmalara sebep vermiştir. Osmanlı'da padişah iradesi olmadan bu tip bir kararların verilmesi imkansızdır. Nitekim savaş ilanı da bizzat Sultan Reşat iradesiyle çıkarılmıştır. Bununla beraber Enver Paşa ve İttihat Terakki'nin 5. Mehmet Reşat kararlarına ne kadar tesir ettiği ise ayrıca araştırılmaya muhtaç bir konudur. Birinci Dünya Savaşı'nda arzu edilen başarılar kazanılamadı. Yenilginin sorumluluk ve cezası ise başta Enver Paşa ve İttihat Terakki'ye kesildi. 1915 kışında Sarıkamış'ta birçok askerin donarak şehit olmasıyla Kafkas cephesindeki hezimet, sevk ve iskan kanunu, Anadolu'daki azınlık çetelerin önlenemez katliamları gibi olumsuzluklar yanında Çanakkale ve Kut'ül Amare'de muazzam başarılar da kazanılmıştı.
İttihat ve Terakki son toplantısıyla kendisini feshetme kararı aldı. 30 Ekim 1918'de imzalanan Mondros Ateşkesi sonrasında İttihat ve Terakki'nin önemli isimleriyle birlikte Enver Paşa da ülkeyi terk etti. Sevk ve İskan Kanunu sebebiyle İtilaf devletlerince yargılanacak ve belki de idama mahkum edileceklerdi. Özellikle bu dağılış sonrasında İttihat ve Terakki için önce ülkeyi savaşa soktular, sonra da yenilip kaçtılar gibi bir algı oluşacaktı. Bu olaylar üzerine Enver Paşa 1 Ocak 1919 tarihli padişah emriyle askerlikten uzaklaştırıldı. Enver Bey milli mücadele devrinde Anadolu'ya geçip Kuvayi Milliye'ye katılmak fikrindeydi. Bu düşüncesine başta Mustafa Kemal Paşa olmak üzere Kuvayi Milliye önderleri sıcak bakmadılar. Zira toplumda Enver Paşa üzerinde büyük bir tepki mevcuttu. Son faaliyetlerinde Rusya'daki Türk direnişini örgütlemek üzere çalışan İsmail Enver Bey 4 Ağustos 1922'de Tacikistan'da Ab-ı Derya köyündeyken ani bir Rus baskınında çıkan çatışma sırasında hayatını kaybetti. Fransızca ve Almancayı iyi bilen Enver Bey bilhassa anı kitaplarını çok okurdu. Verdiği kararların sonucu başarısızlık getirdiği için kendisine çoğunlukla olumsuzlukla bakılıyorsa da tarihimizde hataların da olduğunu unutmamak ve bu yanlışlardan daima ders çıkarmak gerekmektedir. Enver Paşa'yı doğrusuyla yanlışıyla kısa bir şekilde anlattım. Kanalımıza destek olmak için abone olup like atabilirsiniz. İyi günler, hoşça kalın.